Demek hala o var aklında. Artık konuşmuyorum hakkında. Neler geçiyor bilmesem de aklından.
Aklından.
Her neyse, her şeye hakkın var. Bu sana son şiirim, hayrını gör.
Hayrını gör.
Artık kazanmaya bak, kaybını göm. İstedim ki son bir kez aybını göm. Son defa da olsa kaybını gör.
Kaybını gör.
Demek hala o var kalbinde.
Kalbinde.
Öyleyse vazgeçiyorum harbimden.
Harbimden.
Çok yorduğumun farkındayım, sonsuza dek bensiz kal dinlen. Bu gece uğurladım seni aklımda. Akıl gelir anca kalbin hakkından.
Hakkından.
Akıl kalpte gördüğünün farkında. Geçti kördüğümün çarkından. Demek hala o var nefesinde. İndim sana gelen atın tepesinden. Demek gönlün mektebinin efesinde vazgeçtim o halde hevesimden. Bu yaptığını kader bir kenara yazdı. Gerçek yüzünü bulacağımı bilsem aramazdım. Kaderin yazdığını da Allah gördü. Ben iyi uslu istedim, aslında yaramazdın. Demek hala o var bakışında. Eminim o bakış bu gözlere yakışır da. Uzağa kürek çekmeli akışından. Bize okyanusta boğulmak yakışır da. Bu seninle son yakın temasım. Elvedadır bu mektubun teması. Durumu zorlaştırmak anlamsız. Bu son kez olacak velhasıl.
Velhasıl.
Demek hala o var gülüşünde. Ona bir naz var yürüyüşünde. İhanetin en farklı türüsün sen, çekil de ayaklarım yürüsünler. Bu benden kendi adını son duyuşun. İçimdeki tüm heyecanın uyuşuk.
Uyuşuk.
Ölmeden önceki son buluşum, su içerken düştüğüm son kuyusun.
Demek hala o var yemeğinde. İnsan utanıyor kendi emeğinden. Aç gözlülük seninkisi diyeyim ben, önünde yediğin, arkanda yemediğinde. Bu sana olan beşeri aşkım bitti. Artık adını ağzına alan da ittir. Parmakların iğne, saçların iplik, dudaklarımı sonsuza dek diktim.